Ekonomiyle devam edeceğiz. Zira gözler bugün bir kez daha Merkez Bankası'na çevrildi. Para Politikası Kurulu yılın 10. faiz kararını açıklayacak. Hemen dönüyorum. Haberci arkadaşım bizimle birlikte Şeyma Bay. Şeyma, Merkez Bankası'nın açıklaması öncesinde durum nedir? Neler bekleniyor?
Merkez Bankası Para Politikası Kurulu bugün yılın 10. toplantısını gerçekleştiriyor. Toplantının ardından bir açıklama olacak. Bizler de ekranlarınıza getireceğiz. Merkez Bankası geçtiğimiz ay peki nasıl karar almıştı? Politika faiz oranıyla ilgili geçtiğimiz ay bir indirime gidilmişti ve politika faiz oranı %19'dan %18'e inmişti. 100 baz puanlık bir indirim vardı. Peki geçtiğimiz ayki toplantıda başka hangi mesajlar verilmişti? Hemen aktaralım. Para politikası duruşunda güncellemeye ihtiyaç bulunduğu belirtilmişti ve 100 baz puanlık bir indirim yapılmıştı. Para politikasının duruşunun belirlenmesinde enflasyon görünümüne yönelik risklerin kaynağına dair değerlendirmelerin dikkate alındığı belirtilmişti. Bu ayki toplantıdan peki neler çıkacak? Ekonomistlerin beklentisi bir indirim yapılacağı yönünde. Saatler 14'ü gösterdiğinde Merkez Bankası'ndan yazılı bir açıklama gelecek. Bizler de detayları sizlerle paylaşacağız diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.